Kurak domateslerimi böyle e, saksılara yavaş yavaş ekmeye başladım sevgili dostlar. E, geçen sene 2022'de bunları toplamıştım. Güzel. Bugün de bunları toprakla buluşturmak istiyorum. Tek tek böyle buluşturmak istiyorum. Biraz da böyle. Evet bunları daha sonra böyle güzel örttükten sonra e, bunlar çok su gerektirmeyen kurak domatesleri. Geçen sene çok da güzel verim sağladım ben bundan. Ondan sonra bugün de ekiyorum. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın.